Bazıları sessizliği güçsüzlük sanar. Oysa sessiz kalmak, ADHD bir zihin için teslim olmak değil, fırtınayı yönetmektir. Dışarıdan durgun gözüksen de içinde onlarca ihtimal şekilleniyordur. Ve bazen en büyük farkı yaratacak olan şey tepkisizlik değil, bilinçli bir yönlendirmedir. Bu doğru kelimeleri arayıştır. Düşüncelerini sana ait bir ritme oturtma çabanın bir parçasıdır. Aceleyle verilen tepkiler senin hızına yetişemez ve belki de en büyük farkı yaratan o birkaç saniyelik duraksamadır. Herkesin temposuna uymak zorunda değilsin. ADHD bir zihin tek bir düşünceyle yetinmez. Her olay binlerce senaryoya bölünür. Tepki vermek kolaydır çünkü hissettiklerin anında yükselir, patlar, yayılır. Ama bazen durmak gerekir. Sessizlik beyninin hızla ürettiği kaotik düşünceler arasında bir duraklama butonu gibidir. O anda bir şey söylemiyorsan bu unutkanlık değil. Bu doğru kelimeleri arayıştır. ADHD'yi bazen bir yetenek, bazen bir zorluk olarak konuşuyoruz. Aslında olay onu nasıl yönettiğinle ilgili. ADHD Freestyle şarkısında söylediğim gibi, ne öğrendimse sessizlikten, zor günümde güç buldum sensizlikten.